Artı hesap rank bir otuz sıfır devam baba. Öncelikle seksen yedi plus'lara ne geliyor? Boş. iki diyenler bakalım doksan yediyi geçer mi? Zor. Yuu rezalet lan, bu ne? İyi. Boş. Hadi bakalım bir diyenler. Kaç rating? doksan yedi mi atacak hepsini? Tabii ki de evet. Hepsi doksan yedi. Yuu rezalet yuu. seksen sekiz çarpı on satılabilir. İkon galiba. Kimdir bu? Fridolina Rolfö. Arkası Veron boş. Satılabilir. Üçlü futties. Buzdolabı geliyor. Geldik son pakete. beş yüz K'lık o, o paket. Ultimate Futties. Tevez mi lan o? Evet. Hiçbir şey atmayan o paket doğru. Kenan'ım geldi, beş yüz K geldi. Para verip açtığın zaman güzel atar genelde. Morientes'in arkasında umarım bir ne vardır? Ne eksiğimiz kaldı ki bu hesapta? Bilmiyorum ki, bayağı şey açtık lan buraya da. Bu dek. Yuu, bu ne? Harbi Henry'miz yok ya. At bir Henry baba. Bir tane daha yapıştırdım, gel. Bu ne abi? Geçmiş olsun. G G isteriz.